On katı. Onun yanılmıyorsam on iki adet kağıttan oluşuyor. on iki adet kağıdı kese kese boyutlar kazandırarak da e, tek bir tablo elde ediyoruz. Yapıştırmada silikon kullanıyoruz. E, yardımcı aparatlarımız var. E, onlar yardımıyla da çiçekler ve yapraklar yapıyoruz. E, bu işin en önemli e, şeyi e, sabır. Sabır. E, sonuçta da böyle güzel eserler çıkıyor. Değil günlerce, günlerce e, uğraş istiyor. Öyle saatle, dakikayla e, bitecek bir iş değil. Bugün de e, Kütüphaneler Haftası dolayısıyla mini bir sergi. E, çok ürünümüz var ama biz e, ufak bir sergi olarak katkıda bulunduk. Kursumuz sürüyor. Ee, okulların açılmasıyla beraber e, kursumuz açılıyor. Her yaştan öğrencimiz var. Ee, kurs e, Haziran sonuna kadar sürüyor.
İlgi yoğun mu?
İlgi çok fazla. İlgi çok fazla. Ee, ilgi, ilgi çok fazla.
Size hoş geldiniz. Programı arz ayrı tutulmaz bir kitap diye mihraptan ki uğuldar kubbemiz oku diyen hitaptan.
iki bin yirmi üç yılında kütüphanemize akıllı, akı-, akıllı kitap sistemi kuruldu. iki bin yirmi dört yılında da Genel Müdürlüğümüz tarafından yüz kütüphaneye ikişer adet dijital kütüphane kabini konulması planlanmış durumda. Bu kütüphanelerden biri de bizim kütüphanemiz olacak. Kastamonu Valiliği himayelerinde İl Kültür ve Turizm Müdürlüğümüz öncülüğünde Kastamonu Gazeteciler Cemiyeti İşbirliği içerisinde Kastamonu Entegre Ağaç Sanayi ve Ticaret A Ş sponsorluğunda bin dokuz yüz yirmi sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasını kapsayan bin on cilt yerel gazete dijital ortama aktarılmış olup böylelikle halk kütüphaneleri içerisinde bir ilke de imza, atı, imza atılmıştır. Yakın zamanda Bakanlığımız Bilgi Teknoloji Genel Müdürlüğü tarafından web üzerinden hizmete açılacaktır.
Atatürk.
Konuşmalarını yapmak üzere İl Kültür ve Turizm Müdürümüz Sayın Mehmet
Kütüphaneler tarih boyunca kültürel emanetlerin koruyucusu olmuştur. Bilgiye ücretsiz erişim sağlamaktadır. Günümüzde ise yeni sosyalleşme alanlarına dönüşmüşlerdir. Çağımızın ihtiyaçları doğrultusunda yenilikçi ve yaratıcı yöntemlerle bilgilere hızlı ve kolay erişim sağlanması ile kurumsal sürdürülebilirlik hedeflenmektedir. Bilindiği üzere çatısı altında bulunduğumuz yüzüncü Yıl Halk Kütüphanemiz yeni açılmıştır. Faaliyetlerini sorunsuz bir şekilde yürütmektedir.
Farkında değil.
Tamam.